Selamlar. Bu videomda ise bebeklerde probiyotik kullanımını sizlere anlatmak istiyorum. Ne şartlarda probiyotik kullanmalıyız? Öncelikle bundan başlayalım. Ee, evet, yeni doğmuş bir bebeğin eğer gaz şikayeti varsa, kabızlığı varsa ya da ishali varsa o zaman e, probiyotik kullanmaya başlayabilirsiniz. Probiyotiği ilk altı ay öneriyorum. Ee, gerçekten bağırsakları çok rahatlatıyor ve bağırsak florasının sağlıklı bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Ee, eğer ki bebeğiniz sezaryen ile dünyaya geldiyse muhtemelen bağırsak florası boş şekilde doğmuştur. Eğer ki anne sütü de almıyorsa o zaman kullandığınız mamaya dikkat etmelisiniz ve kullandığınız mamanın içeriğinde e, ilave edilmiş e, probiyotikler ve prebiyotikler olması bebeğin bağırsaklarına fayda sağlayacak. Eğer bebeğiniz normal doğumla dünyaya gelmiş ve anne sütü alan bir bebekse e, ve gaz şikayeti ya da e, kabızlık şikayeti de yoksa o zaman probiyotik kullanmanıza gerek yok. Ama bebeğiniz normal doğumla dünyaya gelip e, çok e, anne sütü alamamış, daha çok mamayla beslenen bir bebekse ve e, gaz şikayeti de varsa o zaman probiyotik kullanmanızı tavsiye ederim. İlk altı ay probiyotik ve prebiyotikleri kullandıktan sonra bunlar nedir? Zaten damla halinde satılıyorlar. Yalnız probiyotikleri kullanırken e, çok önemli bir nokta devamlı buzdolabında saklamanız gerektiği. Sıcak ortamda bekletirseniz probiyotikler hiçbir işe yaramaz ve bozulur. O yüzden dolapta kalmasına dikkat edelim lütfen. Eğer bebeklerde yoğun bir antibiyotik kullanımı yapıyorsanız, e, gereksiz antibiyotik kullanıyorsanız bu da yine bağırsak florasını bozacaktır. O yüzden bebekleri ilaçlardan olabildiğince uzak tutmamızda fayda var. Bebeğiniz altı aya geldikten sonra eğer ki bağırsak sisteminde hiçbir sorun yoksa o zaman altıncı aydan sonra sadece probiyotik gıdaları beslenmesine ekleyerek probiyotik kullanımını sonlandırabilirsiniz. Peki altıncı aydan sonra hangi besinleri kullanabiliriz bebek beslenmesinde? Benim en kıymet verdiğim ve devamlı önerdiğim besin kefir. Kesinlikle evde mayalanmış bir kefir tavsiye ederim. Evde kefir yapıp bebeğinizin bu tada alışmasını sağlayabilirsiniz. Kefirin inanılmaz faydaları var ee, ve e, bağırsak florasını çok güzel düzenliyor. Ee, bu yüzden her gün bebeklere yarım çay bardağı kadar altı aylık bebeklerde, yedi aylık bebeklerde bunu bir çay bardağı yapabilirsiniz. İçirmenizde çok büyük bir fayda var. Kefirin yanında yoğurt tüketebilir bebeğiniz. Ee, ve e, sebze yemeklerinde de yine probiyotik vardır. O yüzden bebeğin yeterli sebze yemeği veya sebze püresi yemesini sağlayabilirsiniz. Probiyotiklerin bağırsakta artmasını, üremesini sağlayacak şey de e, posadır. Yani karbonhidrat kısmıdır ama çözünmeyen karbonhidrattır. Bunu da yine meyvelerden alırız. O yüzden bebeğin eline bir elma dilimi veya beslenmesinde muz mesela lif içeren bir besindir. Muz vermeniz çok sağlıklı olacaktır. Ama bebeğin e, bağırsak florasındaki probiyotiklerin artmasını sağlamanız mümkündür. Bol bol su vererek de yine bebeğin bağırsak problemlerini Çözebiliriz. Sizin bebeğinizin varsa bağırsak problemleri aşağıya yazabilirsiniz. Probiyotik kullandınız mı, kullanmadınız mı bunları yazın. Sadece bebek değil, çocuk grubunda da yine aynı şekilde kabız olan çocuklarda hamur işi tüketimini azaltıp probiyotik besinleri artırabiliriz. Bunlara ilaveten de çocuğunuzun yaş grubuna göre üretilmiş probiyotik takviyelerini de kullanıp bağırsak sağlığını sağlayabilirsiniz ve bebeğinizi veya çocuğunuzu rahatlatabilirsiniz. En az üç ay kullanmanızı tavsiye ederim etkili bir sonuç için. Bebeğin bağırsaklarının güzel, iyi çalışmasına önem verin. Çünkü bebeğin bağırsakları çalışıyorsa o bebek daha mutlu bir bebektir. Daha az ağlayan bir bebektir ve daha sağlıklı bir bebektir. Bu yüzden bebeklerde çok önem veriyorum ben probiyotik konusuna. Eğer ki bununla ilgili sorularınız varsa aşağıya yazın.